Merhaba Dua. Binbirgece Masalları dokuz yüz üçüncü Gece. dokuz yüz ikinci Gece. Balıkların Hikayesi. Vezir Şemmas başlamış hikayeyi anlatmaya. Hükümdarım, bir yerde suyu bol bir göl varmış. Bu gölde bir sürü balık yaşarmış. Ancak zamanla gölün suyu azalmaya başlamış. Balıklar bir araya gelip ne yapacaklarını tartışmaya başlamışlar. Çünkü su o kadar azalmış ki böyle giderse yakında hepsi ölürmüş. Ne yapacağız? Halimiz ne olacak? Kime gidelim? Kurtuluş için kime danışalım demişler. İçlerinden yaşça en büyükleri olan bilge bir balık, Allah'a bize yardım etmesi için yalvarmaktan ve en büyüğümüz olan yengece fikir danışmaktan başka yolumuz yok. Soralım bakalım bir fikri var mı? Ne yapacağız, ne yapacağımız konusunda. O aramızda görüşü en isabetli, sözü en doğru olandır çünkü demiş. Balıklar yaşlı balığın sözlerini ve önerisini yerinde bulup hemen hep beraber yengecin yanına gitmişler. Yengeç yuvasında uzanmış yatıyormuş. Onlardan hiç haberi yokmuş. Balıklar yengece selam verip, Efendimiz, acaba bu konuda bize yardımcı olabilir misiniz? Bir konuda bize yardımcı olabilir misiniz demişler. Yengeç selamlarını alıp, söyleyin bakalım sıkıntınız nedir diye sormuş. Balıklar olanları anlatıp suyun gitgide azaldığını, eğer kuruyacak olursa bunun hepsinin sonu olacağını söylemişler. Ve şimdi size bir yol gösterir, şimdi bize bir yol gösteresin diye geldik. Çünkü sen en büyüğümüzsün. Bizim bilmediklerimizi bilirsin demişler. Yengeç, rızıkların Allah'ın elinde olduğunu ve kullarını rızıksız bırakmayacağını unuttuğunuza ve ondan ümit kestiğinize göre gerçekten de kıt akıllı olmalısınız. Siz bilmiyor musunuz ki Allah kullarına hesapsız rızık verir. Rızıkları daha onlar doğmadan önce tayin edilmiştir. Kulun ömrü ve rızkı daha o doğmadan belirlenir. Yazılmış olan hakkında ne diye kederlenelim o halde. Yapacağınız tek şey Allah'a sığınıp ondan istemektir. Herkes gizliden açıktan Allah'a dua etsin. Bu çetin halden bizi kurtarması için ona yalvarsın.
Çünkü Allah kendisine sığınanlara yüzüstü bırakmaz. Kendisinden isteyeni cevapsız bırakmaz. Eğer biz doğru yoldan ayrılmaz, elimizden geleni yaparsak sonunda hayır görürüz. Kış gelince toprak dualarımızla örtülür. Sonu yine bizim hayrımıza olur. Şu an bize düşen Allah'a sığınıp beklemektir. Ölürsek huzura kavuşur, dinleniriz. Kaçmamız gerekirse kaçar, Allah'ın dilediği yere gideriz demiş. Balıklar hep birazdan, doğru söyledin. Allah ne muradın varsa versin demiş. Sonra da yerlerine dönmüşler. Çok geçmeden Allah şiddetli yağmurlar gönderip göllerini eskisinden de fazla doldurmuş. İşte şimdi Allah bizi de tam ümidimizi kesmişken bu çocukla rızıklandırdı. Hem sizin gözünüzü aydın etti hem de bizim. Bu çocuğu sana halef kılıp bizim için nimetini tamamına erdirdi. Allah'ın rahmetinden asla ümit kesmemeliyiz. Vezir Şemmas sözlerini burada noktalayınca ikinci vezir kalkmış ve söze başlamış. Hükümdar adil olmadıkça, ikram ve ihsanı bol olmadıkça, tebaasının arasında kanunları uygulamadıkça, aralarında adaleti gözetip mazlumların hakkını zalimlerden almadıkça, başlarına gelen sıkıntı, sıkıntıları def etmedikçe hükümdar olarak adlandırılamaz. Hükümdar halkının fakirlerinden haberdar olmalı. En alt tabakasından en üst tabakasına hepsiyle ilgilenip haklarını teslim etmelidir. İşte o zaman halkı ona itaat eder. Emrinden çıkmaz. Çünkü bütün bu fırsat sıfatlara sahip olduğunda halkı tarafından sevilir. Dünyada yüceltilir, ahirette şeref sahibi olarak diriltilir. Ve biz ey hükümdarım, sizin bütün bu güzel ve olması gereken vasıflarla vasıflandığınızı kabul ediyoruz. Denilmiştir ki hükümdarın en iyisi halkı arasında adaleti gözeten, hüküm vermekte mahir olan, bilgili olup bilgisi doğrultusunda hareket edendir. Şimdi burada mutlu Mutlu bir haber için toplanmış bulunmaktayız. Daha önce hükümdarlarımızın yerine geçecek bir halef olmadığından ötürü ümitsizlik içindeydik. Ancak Allah ümitleri boşa çıkarmaz. Kendisine karşı beklenen güzel niyetlerle yapılan duaları geri çevirmez. İşte şimdi de Allah siz <coughs> hükümdarımızın duasını geri çevirmedi. Bu hal tıpkı karga ile yılanın hikayesini hatırlatıyor. Bunu duyan hükümdar, karga ile yılanın hikayesi nedir diye sormuş. Vezir anlatmaya başlamış. Karga ve yılanın hikayesi. Hükümdarım, karganın bir eşiyle birlikte bir ağacın dalındaki yuvasında mutlu bir yaşam sürermiş. Ancak o yıl kuluçkaya yatma zamanı gelince civardaki yuvasında yaşayan yılan yuvasından çıkıp ağacın dallarına doğru tırmanmaya başlamış. En sonunda kargaların yuvasına çıkıp oraya kıvrılmış. Yaz günlerinin sıcağı geçinceye kadar da orada kalmış. Karga yuvasından atıldığı için kuluçkaya yatacak ne zaman ne de yer bulabilmiş. Yazın sıcak günler geride kalınca yılan yuvadan ayrılıp kendi yuvasına dönmüş. Karga eşine, çok şükür Allah'a ki bizi bu sıkıntılardan kurtardı. Her ne kışlık yiyeceklerimizi toplay- toplayamasak da Allah'tan ümit kesilmez. Canımı, canımızı kurtardık, yuvamızı geri aldık ya. Ne kadar şükretsek azdır. Biz Allah'a sığınalım. Şayet önümüzdeki seneye kadar yaşamamızı murat etmişse kurtuluşumuzu da gönderir bize demiş. Aradan aylar geçmiş. Yine kuluçka dönemi gelmiş. Ancak yılan yine yuvasından çıkıp bizim kargaların yuvasına doğru tırmanmaya başlamış. Tam o esnada bir çaylak gelmiş. Yılanın başına vurup aşağı düşürmüş. Kaplanlar baygın bir halde yere düşen yılana saldırmış ve hemen o dakika midelerine indirmişler. Kargalar bunu görünce çok sevinmişler ve iç huzuruyla kuluçkaya yatmışlar. Kuluçka zamanı dolunca bir sürü yavrular olmuş. Allah'a kendilerini kurtardığı ve yavrular verdiği için şükretmişler. İşte şimdi biz de ey yüce hükümdar, ümidimiz kalmamışken bizi bu kutlu doğumla sevindiren Allah'a şükrediyoruz. Allah akıbetini güzel eylesin. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin duam. Seni seviyorum.